Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Hanımlar, beyler, hepinize iyi sabahlar diliyorum. sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Evet, psikolog ve yazar Ebru Kaya şu anda yayın konuğum. Vajinismusu konuşacağız. Ebru Hanım hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, iyi sabahlar olsun.
Çok teşekkürler.
Önemli bir konuya bugün parmak basacaksınız. Vajinismus nedir, her kadın yaşayabilir mi diye başlayalım.
Evet, vajinismus pelvik taban kaslarının çok fazla kasılmasıyla, biz buna aşk kası da diyoruz. Aynı zamanda olumsuz duygu ve düşüncelerin bilinç dışı aracılığıyla açığa çıkmasıyla birlikte kişi partnerini itme davranışı sergiliyor. Yani orada bir duvar varmış gibi görüyor. İlişkiyi imkansız hale getiriyor aslında.
Acı hissediyor.
Evet, acı ve ağrı hissedebiliyor. Bununla birlikte kişi bir fiziksel arayışa giriyor, bir medikal alana, e, yöneliyor. Örneğin bir jinekoloğa gidiyor ve sonrasında görüyor ki, e, hiçbir şey yok aslında.
Bulamıyorlar ne olduğunu.
Evet, evet. Sonrasında da tabii ki de, e, psikolojik alt tabanlı olduğu ortaya çıkıyor ve cinsel terapiye başvuruyorlar. Yani bize geliyorlar. Biz de bu noktada ben özellikle holistik bir şekilde ele alıyoruz. Yani zihin, beden, ruh bütünlüğüyle ilerleyen bir terapistim. Ee, ve kişinin ilk önce cinsel öyküsünü alıyoruz, bireysel öyküsünü alıyoruz ve ilişkisel öyküsünü alıyoruz.
Beyinde çözüyorsunuz o zaman bunu.
Evet, aynen öyle ve kişiye özel ilerliyoruz. Kişiye özel bir terapötik süreç gerçekleştiriyoruz ve o şekilde ilerliyoruz ve şunu da söyleyelim, vajinismus çözülebilir bir durumdur. Kesinlikle çözümü var. Sadece danışanın istekli olması çok önemli bir nokta oluyor.
Karar vermesi ve size gelmesi değil mi?
Evet, evet, kesinlikle.
Ben şeyi de merak ettim. Yani vajinismus neden oluyor ve altında psikolojik nedenleri ne mesela?
Hı hı.
Ne yatıyor altında?
Evet, bunu yine aslında kişisel olarak incelememiz gerekiyor, kişiye özel ama genel bir yorum yapacak olursak, çocukluk döneminde çok ayıplarla, yasaklarla büyütülmek, çok baskıcı, otoriter ve, e, muhafazakar aile yapısında yetişen kişilerde daha fazla görebiliyor.
Hmm.
Bununla birlikte ilk gece hikayeleri, abartılmış ilk gece hikayeleri, cinsel mitler, yani doğru bilinen yanlışlar diyoruz biz buna. Kişi buna inanıyor ve sonrasında korku ve kaygı alt tabanlı olduğu için maalesef açığa çıkıyor. Aynı zamanda bastırılmış duygular, yıllarca bastırılan duygular yeniden açığa çık...
Baskı.
E, evet, evet, aynen öyle ve hı hı.
Evet, baskı esasında. O zaman Türkiye'de oran çok fazla.
Çok fazla ama kimse bunu açıklamıyor aslında. Çünkü cinsellik zaten konuşulmuyor. Bir de cinsel problem hiç konuşulmuyor ülkemizde. Ee, ama çözümü var, bunu bilelim. Ee, bir de ilişkisel sorunlar çok etkiliyor Ebru Hanım. İlişkisel çatışmalar ve, e, partnerle olan uyum bizim için önemli oluyor.
Hmm.
Bazen hiç uyum sağlayamadıklarını görüyoruz ve bu noktada evet açığa çıkabiliyor. Çok çeşitli aslında.
Hı hı.
Peki vajinismus tedavisinde eş te- desteği önemli midir?
Evet, eş desteği çok önemli çünkü biz aslında kadınlar duygusal varlıklarız ve orada güvenmek istiyoruz partnerimize. Eee, onun desteği bizim bütün korkularımızı, kaygılarımızı daha da hafifletiyor. Çünkü zaten vajinismus çok kaygılı, korkulu bir alan. Yani kadın orada çok kaygı ve korku yaşıyor. Olumsuz duygular çok açığa çıkıyor. Bir de eşin uzaklaşmasını düşünürsek, eee, çok daha zorlayıcı oluyor. O yüzden korkularını, eee, paylaşan ve onun desteğini gören, partnerinin desteğini gören kişilerde daha çözüm odaklı gidebiliyoruz.
Daha hızlı ilerliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Hı hı. Peki vajinismus yaşayan biri cinselliği bir gün gerçekten keyifli yaşayabilir mi?
Evet, yaş Hı hı.
Yani belki eskiden yaşıyordu, sonra vajinismusu yaşamaya başladı.
Hı hı.
Ee, sonra tekrar mesela eski haline geri dönebiliyor mu?
Kesinlikle dönebiliyor. Bunu danışanlarımızda görüyoruz zaten. Örneğin, eee, beş yıl Evet, beş yıl cinsellik, eee, yaşayamamış ve vajinismus olan bir birey, eee, beş yılın sonunda aşıyor ve sonrasında çok güzel bir şekilde haz alabiliyor.
Bir süreç
Bu kişinin açıkçası belirsizliği yıkmasıyla oluşan bir durum. Yani kişi oradaki korku ve kaygılarını artık yıkmış oluyor. Belirsizlik gidiyor ve güvenli bir alana teslim ediyor kendisini cinsellik. E, güvendiği zaman da hem partnerine hem kendisine, eee, evet, kesinlikle haz alabiliyor artık.
alabiliyor. Peki cinsellikte korku duyan kadın ne zaman destek almalı? Bir de sadece mesela korku duyanlar var.
Hı hı.
Yine baskı odaklı esasında baktığımızda toplum baskısı, aile baskısı, büyüme şekli.
Evet. Evet, cinsellikte korku duyan kadın ilk önce kendisi yeterince bilgilendiyse ve bunu, ııı, davranışlara döktüyse, örneğin çok kitap okuduysa, işte, bunları uyguladıysa ama korkusu bir türlü yenilmiyorsa ve en önemlisi kaçınma davranışı çok fazla yüksekse.
Hı hı.
Eee, çünkü biz vajinismuslu bireylerde bunu çok görüyoruz. Kaçınma davranışı çok oluyor. Eee, terapiyi bile sürekli erteleyen kişiler oluyor. O yüzden kaçınma çok fazlaysa bir an önce profesyonel bir destek alınmalı.
Randevusuna da gelmiyor yani.
<chuckles> Evet, o da var, o da var.
Korkudan.
Terapiye başlayıp devamını getirmeyen de var.
Kaçan.
Eee, evet, kaçan. Eee, zannediyorlar ki orada, hani, ben bunu ertelersem belki bir süre sonra bunu atarım kendi kendiliğinden, yenerim gibi ama tam tersi daha da korkular büyüyor aslında.
Kökten çözüm. Peki vajinismusu kendi kendine aşmaya çalışan kadınlar için öneriniz ne olur?
Hı hı.
Yani Muhakkak bir terapi alması gerekli değil mi bu insanların?
Evet, eee, ama ama bunu bunu Hı hı.
Ama kendi kendine bir şeyler yapabilir mi? İmkanı yok.
Evet, bu da çok fazla bu arada. Ben de soru cevaplarımda bunu görüyorum sosyal medyada. Çok fazla maddi durum olmadığı için, ekonomik durum yeterli olmadığı için ulaşamayanlar var.
Ulaşamıyor size.
Eee, bunun için çok fazla okumaları ve bilgiye ulaşmaları lazım. Evet, çok bilgi kirliliği var ama doğru bilgiye de artık ulaşabiliyoruz. Eee, o yüzden çok okumaları, mesela benim kitabımı mutlaka edinebilirler. Çünkü vajinismus alanında da çok orada danışan ve terapist üzerinden terapötik bir diyalog. Yani ben seansta ne yapıyorsam, eee, kitabıma da yazdım. Oradaki uygulamalar, Kegel egzersizleri, bununla birlikte parmak egzersizleri, bunları evde de deneyimleyebilirler. Yani o yüzden çok bilgilenip uygulamaya dökmeleri lazım ve bununla aşanlar da var. Ben, eee, sosyal medyada geri dönüşler alıyorum ve o noktada şunu görüyorum: Ebru Hanım kitabınızla aştım. Ama bunun seviyesi önemli. Belki çok daha hafif düzeyde bir vajinismus. Üst seviyedeki bir vajinismus Tabii ki, tabii ki, evet.
Var değil mi? Seviyeleri var.
Yani vajinismusu kitapla da aşabilir, bilgiyle de aşabilir ama, eee, terap Kesinlikle kafasında çözmesi.
Kafasında çözmesi gerekiyor. Terapiyle mesela kaç seansta vajinismus çözülür sizce?
Yine kişiye özel bir durum aslında.
Hı hı. Önce siz e, kişi geldiği zaman e, onu tabii bir, bir takım tanı koyup tespitler yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Bir seansta yapıyor musunuz bunu?
Evet ama ben çok tespitçi bir insan değilim.
Aa,
Evet, eee, holistik, az önce bahsettiğim gibi holistik zihin, beden, ruh bütünlüğü aslında sizin de çok sevdiğiniz alanlar.
holistik. Evet, seviyorum.
Eee, ben de çok ilgi duyuyorum, eee, ve o alandan işte dediğim gibi bireysel, cinsel ve ilişkisel öyküsünü alıp biraz da korkunun nereden geldiğini anladıktan sonra, eee, bir süreç başlıyor aslında. Biz de bu noktada tabii ki de ufak tefek tespitlerimiz de oluyor. Bir de vajinismus zaten kaygılı insanların daha çok yaşadığı bir şey. Eee, korku duygusunu hissedenlerin, anksiyetik yapının, eee, daha fazla yakalandığı bir durum ama, eee, çözebiliyoruz.
Kaygı, korku.
Bu çok güzel bir şey. Ben cinsel terapiyi zaten bu yüzden çok seviyorum. Sonuç odaklı. Mesela normal terapilerde şey vardır, eee, bir süreç odaklıdır ama, eee, vajinismusta veya cinsel terapilerde çözdük veya çözemedik. Bu beni de çok tatmin eden bir durum.
Evet, ne güzel. Sonuçlar nasıl oluyor?
Sonuçlar vajinismusta çok iyi.
Mesela birkaç seansta öyle mi?
Evet.
E çünkü bayağı müzdarip insanlar var.
Gecenin gecenin bir vakti Ebru Hanım mesela bir mesaj alıyorum. Ebru Hanım ben aştım, çok teşekkür ederim <chuckles> gibi ve bu beni çok tatmin eden bir durum yani.
Hı hı.
Eee, o yüzden cinsel terapiyi seviyorum ben.
Evet, çok e, mühim bir şey. Mesela şöyle bir şey söyleyebilir misiniz? E, tabii ki kişiye özel bu terapiler ama yani üç dört seansta hani derin sorununu çözmeye odaklanıp e, hızlıca yol alabiliriz ya da iyi sonuçlar alı-, aldığınız başka örnekler vardır belki.
Evet, örnek
Hani izleyenlere bir örnek olsun anlamında sordum.
Evet, örnekler bizim için çok önemli ama, eee, ben bunu kesin çözerim gibi bir durum yok. Ama bizim burada, eee, önem verdiğimiz nokta kişinin, eee, kendine olan inancı ve aynı zamanda eşine olan inancı ve terapistine olan inancı. Yani güven olması gerekiyor. Mesela, eee, danışan bana geldiğinde bana güvenmesi gerekiyor. Kendine güvenmiyorsa bile bana güvenmesi gerekiyor. Ve evet, teslim olabiliyorsa ki bu herkeste bazen olmayan bir şey ama enerjilere de biraz önem veriyorum.
Teslim olması lazım. Hı hı. Çok.
Kimisiyle bir anda enerjin tutar ve güvenirsin. Eee, öyle kişilerde gerçekten o enerji uyumunu yakaladığımız kişilerde bir bakıyoruz ki bir anda çözmüşüz.
Evet. Çok teşekkür ederim Ebru Hanım. Çok güzel aydınlattınız.
Rica ederim.
Beklerim tekrar.
Ne demek.
Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Hemen geliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.